Sonra sonra dolandırıla dolandırıla öğrenirsin Knight. 7 7 7 1. Oo, açılışı asasla yaptık Mehmet. Çok güzel. Açılışı asasla yaptık. Harika. Açılışı asasla yaptık. Tabii ki kafalıkta Warrior en iyisi. Yani kombin set olduğu için Warrior istiyoruz. Aleykümselam, teşekkür ederim. Porta hatta ananın ne bileyim magi ataydın keşke. 3 7 7 3 1. Shozin. Baş. %100 değil, hayır. %100 değil. Mavi trina koyarsan %100 de Krowaz'da mavi trina zaten gerek yok. %100 değil. Asas güzel. Bir warrior atarsa çantayı bitiriyoruz Mehmet. Eğer warrior atarsa 3 1 baş. Warrior kafalık kombinde yaradığı için 7'si 5 GB Maradona. 7'si 5 GB. Ne oldu lan? Niye atamadım? 7 7. Ha, bunu mu koymadım? Tamam. Asas. Oğlum 3 tane asas çıkarttık Mehmet. Şuna bak. Bir tane warrior atarsa kar. Şuna bak. Güzel asas çıkarttık. Ana port atma ya. Port atma ya. Ne bileyim magi at, en azından o da iş yapar. Portusunu harbiden portusunu ya. Port atma en azından bir warrior at da sevinelim be. Bir warrior at sevinelim. Baş. 2 tane kaldı. 3 7 7 3 1. Oyda bu da baş. Sonunda bakalım ne yapacak Mehmet. Bu da baş. Hay ananı ya. Ulan anasını satayım, çok güzel gittiği şeyde 2 portu çöp zaten de 3 asas verdi. Neresi zarar oğlum? 3 asastan deli misin sen? Bir tane yani çıksa bilmiyorum da. Bir tanesi geçse kar. Oğlum upgrade'e gidecek zaten, deli misin? Bunu neresini satacağız birin birin? Neresini satacağız? Mecbur bu upgrade'e gidecek. Portu gelene kadar iyi gidiyordu vallahi ya. Olsun zarar mı? Lan sen deli misin Mehmet? 7'ye geçerse nasıl zarar? Kafalık 7'ye geçerse bir tanesi.
Artı 6 bastık, 7'si kaldı. E tabii ki. Ozan upgrade'e başka bir güne yazıyorum buna. 9 ha şunlar da var yanında gerçi, bir şeyler olur gibi ya. Şunlar da var da hadi önemli olan tabii bunların geçmesini. Parasını kurtardı diyor. Şöyle ayaklık olsaydı kurtarırdı. Ama kafalıkta bir tane varıyor gelseydi yine kurtarırdı. Bir parça basmak 18 M falan mal oluyor Cezmi. 18 M falan mal oluyor basmasa. Ama Asas ve Warrior haricinde attıkları maalesef şey yapmıyor. Hani Priest Mage atarsa Priest'in 1 GB'ydi sanırım. Mage'nin daha fazla Priest'ten gerçi.